Natural and Travel kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Trabzon'un Tonya ilçesindeyiz. Canikdere Şelalesi'ne gideceğiz. Haydi başlayalım. Asma Köprü üzerinden yürüyoruz. Tonya'dayız şu an. E, Tonya e, ilçesinin ismini Google üzerinden araştırdığım zaman şöyle ilginç bilgiye ulaştım. E, Tonya ismi dönemin Rum Bey'i, Derebey'inin Tonar'ın kızı var. E, Tonya diye. Buraya bu toprağı, bu alanı çeyiz olarak vermiş. Ondan dolayı buranın ismi Tonya olarak anılmaya başlamış ve Tonya olarak kalmış. Yani bu Google'dan araştırdığım bilgi tam net doğrudur bilmiyorum. Yanımızda şu an Fol Deresi var. E, Fol Deresi, Fol ismi bilmeyenleriniz için e, internette bakabilirsiniz. Tavuklar diyelim örnek veriyorum belli bir yere yumurta yapsın diye oraya bir yumurta bırakırlar veya bir beyaz taş bırakırlar. Ona fol derler. Herhalde onunla alakalı bir isim. Tam bilmiyorum. Şimdi yürüyüş parkuruyla alakalı birkaç bilgi vermek gerekirse ben internetten araştırdım. Buranın bin sekiz yüz metre olduğu söyleniyor ama girişte altı yüz elli altı metre yazıyor. Tam bilmiyorum, yürüyüp bakacağız. Ee, ayrı olarak şöyle bir bilgi var. Çok güzel bir bilgi var. Hani onu merak ederek zaten geldik buraya. Burası iş makinesi girilmeden yapılan, tamamen doğaya uygun, hiçbir ağaç kesilmeden güzergahı ahşap, e, asma köprü oturtularak yapılmış bir yer. Bu, bu özelliği olarak benim bildiğim tek Türkiye'de. Başka varsa yorumlara yazabilirsiniz böyle bir köprü var diye. Bu tip doğaya uygun, e, doğa için yapılan şeyleri her zaman desteklemeliyiz. Güzel bir söz vardır. İnsan doğayla sürekli savaşır diye. Savaşı kazanırsak kaybedeceğiz diye. İnşallah bu savaşı kazanmayız. Doğayla beraber yaşayabilmeyi, ona karşı savaşabilmeyi öğrenmemiz lazım. Çok güzel yapılmış. Buradan e, yanlış bilmiyorsam Ocak iki bin on dokuzda burası ziyaret açılmış. E, belediye başkanının katkıları var. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir doğanın içine böyle bir doğal bir yapıyı oluşturması, doğayla uyumlu bir köprünün oluşturması çok güzel olmuş. Etrafımızda bir sürü insan var. Şu an Aralık ayının sonundayız. Buna rağmen bile havanın güzel olması sebeple bir sürü kişi burada şu an geziyor, dolaşıyor. E, yöre halkına bu aktivite için çok önemli bir şey olmuş burada. Artık herkes böyle hani nasıl e, sahil kenarına denize çıkıp dolaşırsın, deniz kenarına gidip burada halk da böyle Gelip burada köprü üzerinde geziyor, şelaleyi görüyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi balkon oluşturulmuş. İki tane bank var. Gayet güzel, nezih bir ortam. Sakin. Yani ben hani sizde nasıl oluyor bilmiyorum ama ben mesela bir yerde bir su sesi, bir dere sesi duyduğum zaman acayip huzur buluyorum. Şu an değişik bir hava var mesela. Aralık ayındayız. Güneşte on bir on iki derece bir hava var. Ama kardan dolayı böyle bacaklarınızdan böyle hafif bir soğuk var. Bu soğuğu yaşamak ayrıca bir sıcaklık oluşması ve bu su sesinin verdiği huzur bambaşka bir duygu veriyor bana. Buraya gelince siz de farklı duygular yaşayabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi etrafta parça parça karlar var. Çok normal. <laughs> Aralık ayındayız. Ama Aralık ayına göre şu an mevsim normallerinin aşırı üstünde hava durumu. Şu an mesela yanımızda Canikdere Şelalesi'nde böyle e, Çobanoğlu Serenler tesisleri bir tesis var. Tesis ahşaptan yapılmış. Güzel. Serenler mantığıyla yapılmış. Ya bu tip yapıların olması da güzel. Sonuçta insanlar buraya geldiği zaman vakit geçirmek de istiyor. Bu yürüyüş yolunda böyle ahşaptan yapılmış serenlerin olması bence gayet güzel. Oyun parkı bir yer yapılmış. Çok gerekli mi bilmiyorum hani burada. Ya yapanlardan Allah razı
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
olsun. Küçük balkonlar var. Burada merdivenler oluşturulmuş. Dereye millet insin. Dereden uzak kalmasın diye. Ahşap köprü, asma köprünün yanında böyle e, balkonların olması, aşağı merdivenler olması şöyle güzel. Biz Trabzon'la denize yakın bir o kadar uzak bir topluluğuz. Şöyle deniz dibimizde ama ne böyle ayağımızı sokacak bir plajımız var. Ne yanına yaklaşabileceğimiz bir yolumuz var. Yollar, yollar, yollar birikmiş. Yani artık örnek vereyim, Trabzon merkezde bir insan e, denize girebilmek için işte Çarşıbaşı'na, Vakfıkebir'e veya Yomra'ya, Sürmene tarafına gidiyor. Bu bile bayağı sıkıntı. Ondan dolayı şurada bu tip merdivenlerin olması, buradan dereye inilebilmesi, dereye ulaşabilmek bence çok güzel. Yani hiç olmazsa derelere uzak değiliz. Yani bu asma köprü yapılırken birçok şeyin düşünüldüğü buradan belli. Yani şu asma köprü böyle doğaya uygun yapalım, ağaç kesmeyelim, buraya iş makinesi sokmayalım. Mantıklı ama dememişler ki biz bunu yaptık da ama millet dereye nasıl inerse insin dememişler. Dereye inmek için de bir sürü yerde böyle balkonlar ve merdivenler oluşturulmuş. Çok güzel. Yani ben baktıkça böyle hoşuma gidiyor. Yani mesela şu ağaçların etrafına bile mesela şurada gördüğünüz gibi ahşap olarak dönüp geçen kişilerin zarar vermesini engellemek amaçlı güzel bir şey yapmışlar.
Görüntü hem beraberinde güzel olmuş. Kış ayları şu an yapamazsınız ama bahar ve yaz ve sonbaharda gelirseniz dereye inip paçalarına çekin, soğuk sulara ayaklarını sokun. Tabii <laughs> ilk etapta e, suya ayağını soktuğunuz zaman aşırı bir acı duyacaksınız. Çünkü sular yazın, kışın fark etmiyor. Aşırı soğuk. Ama böyle işte bir yarım dakika, bir dakika sabrettikten sonra böyle yavaş yavaş ayağınız alışıyor. Ve artık o derede yürüyebiliyorsunuz ve aşırı huzur veriyor. Tabi bu benim kendi şahsi fikrim. Öznel bir yorum yapıyorum. Siz de bu duyguyu gelip yaşayın bence. Sadece burada değil, Karadeniz'de bir sürü dereleri var. Gidip görmek lazım. Şu an şurada yürüdükçe mesela bakıyorum etrafa. Yani hiçbir yapaylık falan yok. Hani daha gayet doğal. E, bir merdivenlere galiba aşağı inişlerde e, demir kullanılmış. Geri türlü, geri kalanı ahşap olmuş. Ağaçların içinde yürüyoruz. Şu an kış ayı olduğu için tabii ağaçlar doğal olarak yapraklarını dökmüş. E, Nisan ayından sonra gelirsiniz. Burada daha yeşil görebilirsiniz. Dediğim gibi her yerde gene böyle banklar falan var. Tonya Belediyesi'ne ve Tonya halkına ve buraya gelen ziyaretçilere teşekkür ediyorum. Çünkü gittiğimiz birçok yerde bir sürü çöp görüyoruz. Etrafa çöp atıldığını görüyoruz. Şu an deminden beri dolanıyorum. Etrafa göz gezdiriyorum. Bir iki yerde böyle ufak tefek çöp var. Can sıkıyor ama yani inanın ona bile şükrediyorum. Ee, buraya gelenlere çok teşekkür ediyorum. Çok temiz kullanılmış. Artık veya atıldıysa belediye temizlemişse belediye teşekkür ediyorum. Çok güzel korunmuş. Çok önemli. Yani bir sürü yere gidiyoruz. Doğal güzellik. Bakıyorsun etraf çöp. Ben mesela e, Norveç'te böyle gölleri, şelaleleri izlemeyi seven biriyim. Giden gezen kişileri görüyorum. Etrafta bir tane çöp göremiyorum. Bizim ülkemizde niye her gittiğimiz doğa harikasında çöp olsun? İnsanın canı sıkıyor, insanın canını sıkıyor. O yüzden ben çöp görmedim, aşırı mutlu oluyorum. Bir de <laughs> bir diğer sıkıntım her gidilen yerde yazı yazılması. Şu an mesela etraftaki ahşap korkuluklara bakıyorum. Çok şükür yazı yok, yazılmamış. İnşallah yazılmaz da. Diyorum yani burayı kim tasarlamışsa, kim yapmışsa eline sağlık. Yani şurada şu ince detayın bile koyulması, burada kuş evinin yapılması bir doğa sever olarak bize çok hoşumuza gitti. Buraya e, yemler konulmuş. Güzel bir ahşap tasarım olmuş. Yerden yüksek yapılmış ki kedi veya farklı bir hayvan gelip de kediler e, kuşlara ulaşamasın diye. Gerçi kediler her yere ulaşabilir ama güzel bir düşünce. Şu an gördüğünüz gibi burada kuş evinin üstünde yemler var. Hatta kabında su, su bile mevcut. Su kabının dolu olması çok ince güzel düşünceler. Yapanların, edenlerin, buraya bu yemi bırakanlara, suyu dökenlere çok teşekkür ediyoruz. Devam edelim gezmeye.
Arada eğlence yapmak. Şimdi buraya bakınca çok güzel detay görüyoruz. Ağaç kaplama, yapıştırma yapmışlar. Güzel. Biraz silikonları e, kötü gözükse de güzel gözüküyor ama yine naçizane demin demiştim ya. Hani yazı yok güzel falan diye görüyoruz da işte Zeynep, Ayşe, Aziz, Kemal, Nur, Cennet. Seni seviyorum Tonya'm diyor ama Tonya böyle sevilmez. Yani bir Trabzon olarak buraya da arkadaşlar kınıyorum. Bakıyoruz Ahmet, Buse, Zeynep, Nur, Cennet, İrem. Almanca bilen bir arkadaş var, İhli Bedih yazmış. Ayşe, Nursel. Güzel. Yani yani bu kültür herhalde ülkemizde bir kültür bu. Belki de ben yanlış yapıyorum hani. Belki de hani e, bir Türk olarak ülke kültürümüz bu. Hani bulunan yerlere yazı yazmak bizim hani belki de adetimiz. Gerçi çok yazılı kaynaklarımız yok ama eleştirmekten yoruluyorum ama göstermek lazım. Hani belki utanırlar bunlar burada görünce. Ve şuraya şöyle çok güzel tatlı bir şey yapılmış şurası. Yani bu Karadeniz'de böyle gittiğiniz köy evlerinde, yayla evlerinde böyle odunlar böyle evlerin altlarına böyle istif edilir. Kışın kullanmak için böyle. Ve böyle öyle nizamlıdır ki böyle ip gibi dizilir böyle. Bunun da el işçiliği vardır böyle dizerken böyle. Hani böyle geliş güzel dizilmez. Ama yani şurada yani ne bileyim şuraya gelip ama eminim şöyledir biliyor musunuz? Bir yerde hiç kimse yoksa gelip biri yazmaz oraya. Önden bir tane aklı evvel gelip yazar bir yere. İkinci bir aklı evvel, evvel bakar ki lan buraya yazmışlar ben de yazabilirim. Yani inşallah yazmazlar da. Çok güzel burası, çok hani yazılar hariç çok güzel tasarlanmış. Ben genelde şelalelere veya göllere gittiğim zaman göle girmeyi, ayaklarımı sokmayı veya yüzmeyi seviyorum.
Burada mesela ayaklarımı gene sokmayı düşünüyordum Aralık ayı olmasına rağmen. Ama burada tabela var. Böyle girmek tehlikeli ve yasaktır. Bir yerde bir kural varsa uyalım arkadaşlar. Yani bu kural buraya boşa koyulmuyor. Aklınızda bulunsun buraya gelirseniz. Yani aşağıdaki Fol Deresi kısmına yanaşabilirsiniz ama belli ki burası e, dibi balçık olabilir, derin olabilir. Tehlikeli olacak göz önüne alınmış, buraya tabela koymuş. Diğerlerde huzur aramayalım. Huzur burada. Şu an mesela pandemi var. Herkes evlerine kapanmış. Kalabalıktan uzak kalmaya çalışıyor. İşte kalabalıktan uzak kalacağımız yerler bunlar. Dereler, göller, ormanlar. Ama bunlar şu an bizim elimizin ulaşabildiği yerlerdeler. Şanslı bir coğrafyadayız. Ama burayı kaybedersek gideceğimiz başka bir yer olmaz. A V M'lerde huzur değil, burada huzur bulmak lazım. Ama suya girmemenizi tavsiye ediyorum. Tabelalar var. Uyarılara uymak lazım. Şöyle. Hop. Şu an iniyoruz. Demin güzel bir şey söylemiştim. Hani etrafta çöp yok diye. Ama ne yazık ki parça parça. Burada ayakkabı kutusu, meyve suyu falan var. Lütfen bunları buraya atmayın. Şu doğa harikasına sahip çıkalım. Şu şelale burada varken bu asma köprü güzel. Bu asma köprü bu şelale için, bu doğa için yapıldı. Bu doğayı koruyalım. Bu huzuru yaşayalım. Lütfen. Natural and Travel olarak bugünkü Canikdere Şelalesi gezimizin sonuna geldik. Mutlu olmak için yaşa, mutlu et, mutlu ol.